Oslo'da biz görüşmedik. Çadır mahkemelerini biz kurmadık.
Geçtiğimiz günlerde H D P, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçimde destekleyeceklerini açıklamıştı. Bu kapsamda eski H D P milletvekili Sırrı Sakık, iktidara geldiklerinde Abdullah Öcalan ve tutuklu bulunan diğer P K K'lıların serbest bırakılması vaadinde bulunmuştu.
Herkese özgürlük, Öcalan dahil olmak üzere herkese özgürlük.
Millet İttifakı Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş konuyla ilgili Ödemiş Haber ekibimize konuştu.
Ne?
Millet İttifakı Belediye Başkanı.
Ha, evet, evet.
E, buna dayanarak bir sorumu sormak istiyorum. E, şimdi biliyorsunuz ki Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu H D P tarafından da desteklenecek, bu şekilde bir söylem vardı.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde eski H D P milletvekili Sırrı Sakık e, dedi ki biz iktidara gelirsek, güçte biz de olursak e, hem Abdullah Öcalan'ı hem de tutuklu bulunan diğer P K K'ları serbest bırakacağız. Bu şekilde bir vaatte bulundu. E, siz ne şekilde değerlendiriyorsunuz bu konuşmayı, bu söylemi?
Şimdi seçime bakarken otuz altı parti giriyor biliyorsun değil mi seçime? H D P mi giriyor yalnız? C H P'yi söylemediniz, AK Parti'yi söylemediniz, Milleti söylemediniz, Saadet'i söylemediniz, Deva'yı söylemediniz, Geleceği söylemediniz. Değil mi?
Yani Millet İttifakı çatısı altında değerlendirerek söylemiştim ben.
Hayır. Başka yere aldınız. H D P ile Millet İttifakı'nı özdeşleştirmede biraz e, yaya kalırsınız. Niye? Çünkü Oslo'da biz görüşmedik. Çadır mahkemelerini biz kurmadık. İşte İmralı'dan mektubu getirip Diyarbakır alanda biz okutmadık. Değil mi? Onlarla yani yok idam ederiz asarız diyenler oldu. Biz onu demedik. Yine gidin bakın e, sizin Süleyman Şah türbeniz Suriye'de, bayrağınız onun üzerindeydi. Vatan toprağıydı. Ne vatan toprağını ne de bayrağı biz oradan kaçırıp Türkiye'ye getirmedik. Biz bu ülkede barış, huzur istiyoruz. Millet Meclisi'nde H D P var mı? Var. İYİ Parti var mı? Var. M H P var mı? Var. C H P var mı? Var. AK Parti var mı? Var. Millet Meclisi'nde H D P seçilmiş milletvekili olarak Millet Meclisi Başkan Yardımcısı var mı? Yönetiyor mu? Yönetiyor. Diyelim ki başka bir ilde, Diyarbakır'da diyelim, Mersin'de, Adana'da meclis üyesi var mı? Belediyede var. Söz alıp konuşuyor mu? Konuşuyor. Söz alıp yine komisyonlarda görev yapıyor mu? Yapıyor. Diyelim ki sizin mantığınızla H D P çok yanlış. Niçin kapatmadınız? Niçin onu siyaset dışı bırakmadınız? Niçin pazarlıklar yapıldı? Niçin İstanbul seçiminde Osman Öcalan televizyona çıkarılarak destek istendi bir tarafa? O bizde olmadı. Türkiye'de suikasta uğramış bir tek lider vardır. P K K'nın su-, suikastına uğramış. Kimdir o?
Ya cevabı veremiyorsun. Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Başka kimse suikaste uğramamıştır. Demek ki bizim terörle böyle bir işimiz gücümüz olmaz. Ama H D P'ye gönül veren insan var mıdır? Vardır. Seçime gidecek, oyunu kullanacak mıdır? Hür iradesiyle kullanacaktır. Kemal Kılıçdaroğlu seçebilir mi? Tabii ki seçer. Aynı H D P'li bugünkü Cumhurbaşkanımıza oy verebilir mi? Verebilir. Neyi var bunun ters? Bana verirse kötü, sana verirse iyi. Öyle bir şey yok. O dünya geçti. O dünya geçti. Ve çıktı çünkü dedi, H D P kendi açıklamasını yaptı. Adaleti savunacak, çalmayacak, çırpmayacak, ülkeyi geliştirecek, barışı sağlayacak insandır, güvenilir insandırdır. Biz de onu destekleriz. Söyleyin yanlışı nerede? Öyle bir şey yok. Ölçülerini koydu. Kimse onlara vaatte bulunmadı. Aday çıkarmadılar. Yoksa gidip kendi milletvekilleri seçmek için oy kullanacaklar. Oy kullanacak. Yani yerel seçim olsa yerel seçimde de oy kullanacak. Diyelim ki ben burada seçilirken e, H D P'li olan, gönlü H D P'de olan, üye midir değil midir, bana oy verdi. Hayır mı diyeceğim? Yani gökten yağmış da yer nasıl kabul etmemiş? Beni seçiyorsa, bir başkasını seçiyorsa, ha onu seçerse iyi, bunu seçerse, destek verirse kötü. Bu anlayış çok yanlış bir durum. O zaman şunu soralım. Sokakta öldürülen o güzelim insan, ülkücü insanı. Bugün ben sahip çıkıyorum, çıkmak istiyorum. Niye bir başkaları olmasın diye. Niçin diğerleri sahip çıkamıyor? Bu da konuşuluyor. Eğer e, Semih, e, Sinan Ateş'in ailesi, bununla birlikte iki bin dokuzda bence öldürülmüş olan Muhsin Yazıcıoğlu'nun oğlu, eşi, Valimiz Recep Yazıcıoğlu'nun ailesi, eşi, bu dosyalara sahip çık, bunların faillerini bulun, adaleti sağlayın diye Kemal Kılıçdaroğlu'na getiriyorsa e, tabii ki bunun bir gerçekliği var. Niçin iktidara götürmedi? Niçin İçişleri Bakanlığı'na götürmedi? Ki iktidarın destekçisi, yani orada Büyük Birlik Partisi var. Muhsin Yazıcıoğlu da Büyük Birlik Partisi'nin genel başkanıydı. Hepimizin yüreğini yakan bir kötü bir şekilde ölümü yaşadı. Yazdığı şiir gibi adeta öldü. Niçin onun failleri çıkarılmıyor? İşte bunları sağlamak, adaleti gerçekleştirmek için de o insanlar, yüreği yanan insanlar geliyor Kemal Kılıçdaroğlu'na dosya teslim ediyor. Bu bile e, ne kadar çok doğru bir yaklaşım, doğru bir istek, duygular ve siyaseten de bir yere aday değiller.
Ki olabilirlerdi. Yani Muhsin Yazıcıoğlu'nun oğlu Burak Yazıcıoğlu Sivas'tan olabilir. Çok konuştu ve çocuk istemedi. Ben bunu siyasi malzeme yapamam. Ne kadar ince, naif düşündü. Diğer Recep Yazıcıoğlu'nun ailesi aynı şekilde. Sinan Ateş'in ailesi söyledi ya. Ne oldu, nasıl oldu anlatıyor. Ama gelip Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bir devlet adamı kimliğiyle geleceğin Cumhurbaşkanı bunu söylüyorsa bu ülke demokrasisi açısından güzel bir olaydır. Bir başkaları sorgulamadı. Niçin biz bunun katilini bulamadık? İyi Parti kurşunlandı, C H P kurşunlandı. Şimdi ben gitsin bir başka parti kurşunlansın diye mi bekleyeceğim? Alkış mı diyeceğim? Hayır. O failler bulunsun ki başka yerlerde böyle kötü bir olay olmasın. Korku duygusu toplumda egemen olmasın. Herkes gülerek, bayramlarını giyerek seçimlerde oy kullanmaya gitsin. Ayrıştırmayı bitirelim. Artık kucaklaşmayı başarabilmenin yollarını aşacağız. Ben olaya böyle bakıyorum. Parti, parti, parti olarak, ülke olarak bakıyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür